Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Selçuk Duman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür video çekmiyordum. Şimdi video çekeceğiz inşallah. Kesaneye doğru gidiyoruz. Bizim elemanlar bak havlamaya başladılar beni görünce. Pamuk. Kızım. Pamuk. Pişt, fıstık. Yaptın kız. Seni şımarık seni. Su. Suyun bu sefer de ön ayağında bir şey var. Gördüğünüz gibi. Nazar mı değiyor ne değiyor ben anlamadım bu köpeğe. Habire bir şeyler oluyor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi benim canavarlar içeride. Onlara saman kattırıyor. Şimdi onlara ansızın bir baskın yapalım bakalım. Nasıl olacak? Ne yapıyorlar? Lan!
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ne ediyorsunuz gençler?
İyi.
Ha?
Dolduruyoruz.
Video mu çekiyor mu?
Video çekiyor. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Aman dolduruyoruz baba.
Saman dolduruyoruz.
Aferin lan size.
Baba 8 çuval doldu.
Arkadaşlar bak biz burada saman dolduruyoruz. Size bir zahmet
Yardım etseniz ya.
ellerinize bir şey olmayacak. Bir abone olup bir de beğenirseniz çok güzel olur.
Sen ne diyorsun?
Baba yoruma like atsınlar.
Yorum. <laughs> Seni yerim valla. Evet.
Başka da bir şey demiyorum baba.
Kaç çuval doldurdunuz?
He?
Baba Allah 8 diyor Ertan abim de.
O 15 falan.
15 mi?
Hı hı.
Baba ben gidip sayacağım.
İyi, aferin size.
Ömer gel.
Şimdi inekleri koyuvereceğiz. Evet arkadaşlar. Kızların zamanı geldi. Birazdan dışarıya koyuvereceğiz. Işığı açtınız mı? Süt makinesini alalım. Şu suyu doldurdunuz mu dışarıda? Doldurmadınız değil mi?
O daha dolu.
Aferin size. Siz biliyorsunuz baya bu işi ya Ertan.
Baba bir gelmiş bize diyor ki ben kitabın şeyini yazdım diyor. Kitabını yazdım diyor. Yani zaten bu kitabı biz yazdık.
Evet
Sen nasıl yazacaksın diyor.
suyumuz dolu. Şunları şimdi oğlanların doldurduğu çuvaldan bir çuval verelim dışarıda. Biz yemi hazırlayana kadar onlar da samanlarını yesinler.
Gel. Gel kızım. Gel. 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 Ertan kovala oğlum. Ert. Gel kızım. Gel. Delirme be. Hadi yürü.
Oo, benim ayağım ezildi valla.
Dur. Dur kızım. Dur.
Gelin.
Kasma kendini. Niye kasıyorsun ya? Vallahi bir alışamadı gitti bu deli ya.
Değil mi oraya? Samanlığın oraya.
Hayır tamam.
Hayır hayır.
Allah'ım kuzum. Baba o zaten.
Çık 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 çık. Hadi hadi kızım, hadi kızım. Bunun 20 günü kaldı arkadaşlar. 20 gün sonra doğum yapacak Allah nasip ederse. Sabah bir suluyorum burada. Akşam da burada dışarıda suluyorum. Ondan sonra işleri bitiyor bunların. Öbürküler de hemen samana gömüldüler zaten. Ay, ne oldu? Yalnız mı kaldın sen? Yalnız mı kaldın kızım sen? Arkadaşlar bunun keli daha gitmedi. Gitmiyor. Yavaş yavaş geçiyor da tam daha gitmedi. İşte beshaneyi boşalttık.
Şimdi anladım. Tamam gelme gelme.
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Bağırışmayın lan. Ne bağırışıyorsunuz?
Bak. Bunu indireceğiz böyle.
Ah.
İn sen.
Böyle.
İn in. İyi tamam o zaman.
O kameranın şeyini, kablosunu, ceketini kim astı?
Ver.
Aferin oğlum.
Baba ben olayım.
Taner oğlum. Al.
Kamera kablosu olduğunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
La örümcek kalsın ya orada.
Hadi size kolay gelsin bakalım. 30 çuvalı tamamlayın. Tamam mı müdür?
Tamam ba.
30 tane.
Müdür bunları takip et, tamam.
Tamam ba.
30 tane dolduracağız bunu.
Hadi burası sana emanet bak.
Bu 30 tane dolduracağız.
Hadi. Yemlerini hazırladık arkadaşlar. Beshaneyi de güzelce temizledik. Bokunu püsürüğünü attık.
Şimdi içeriye alacağız. Aldıktan sonra askeri nizamda, askeri düzende kapıyı açtım mı hepsi sırayla tek tek yerlerine geçiyor. En azından onu öğretebildik. Bu arada daha bitiremediler benim elemanlar saman işini. Elemanlar, ne yapıyorsunuz siz burada ya? Bitiremediniz mi daha?
Tamam.
Bitiremediniz mi daha?
Biz 30'a tamamlayacağız bunları.
Kaç oldu?
20.
Müdür, gel bakayım buraya bir tekmil ver ya. Nasıl oluyor bu işler böyle?
İyi oluyor.
Ha?
İyi oluyor.
Takip ediyorsun değil mi elemanları?
Evet.
Boş bırakma aman diyeyim bak. Tamam?
Tamam.
Ha, güzelce takip et. Ha koçum sen. Müdürü dinleyin bak, müdürün sözünden çıkma gençler. Yömgenizden keserim bak. Tamam mı? <laughs> Birazdan içeriye alacağız malları. Geldik geldik. Bağırıp durmayın tamam. Şimdi sırayla arkadaşlar bakın. Bir. Haydi haydi haydi. Herkes yerine yerine yerine. Yerine. Sen dur sen dur. Sen dur. Haydi. Haydi. Haydi gel. Gel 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 gel. Haydi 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 haydi. Aferin aferin haydi. Aferin benim kızlarıma. Hepsi yanaşık düzen sistemi girdiler. Erto bağla oğlum şunları. Evet arkadaşlar. Hepsi... Dur. Elimi kopattıracak deli manyak. Al. Gel kızım. Gel buraya. Gel bakalım deli kız. Şşt. Bağırıp duruyorsun dışarıda sen de deli gibi bir o yanına bir o yanına gidiyorsun kız. Yerine geç. Yerine geç. Dur dur. Şşt. Bağladım paşa.
Bir tane kaldı. Dur dur.
Herkes yerli yerinde. Şşt kız. Dur, dur. Şşt. Ha, bu doğumu bunun da Haziran'da doğuracak bu da. Ama maalesef bu deli. Yani bakın şöyle göstereyim size. Yemiyor ama. Bak bak bak. Deli manyak bunlar ya. Dur kızım dur. Şşt, şşt. Dur kızım. Yavaş yavaş bunun göğüslerine doğru şey yapmamız lazım ama. Şşt kızım. Hop. Vallahi de yapacak ha. Tamam kızım, tamam kızım. Şşt. Bunu böyle böyle alıştıracağız. Vallahi yapacak bir şey yok. Kızım. Şşt, şşt. Hazirana kadar daha çok var ama. Dur kızım. Dur. Şşt. Şşt. Dur kızım, dur. Şşt. Dur. Çılgın dur. Ak kuzu dur kızım. Aferin, aferin kızım dur. Dur beni de korkutuyorsun dur. Dur kızım dur. Şşt. Aa, arkadaşlar. Bundan işim var benim ya. Bu Haziran'da doğuracak. Bunların hepsi açık besiden geldi dediğim gibi. Doğumları çok sıkıntı olacak ya. Doğumu değil de doğumdan sonra sağım sıkıntı olacak işte. Allah yardımcımız olsun. Kanca manca bunu zapt etmeyecek gibi duruyor da. Yapacak bir şey yok. Şunları bir sağalım da. Çılgın Şaziye. Bu da patates kabuğu. Süde faydası var bunların. Kız. Bu işte arkadaşlar bu 20 gün sonra. Dur kız gel bir seveyim, nereye gidiyorsun gel. Gel. Gel kızım gel. Şşt. 20 gün sonra doğuracak Allah nasip ederse. Güzel olacak. Evet arkadaşlar. Günlükte işimiz bitti. Bu videonun da sonuna geldik. Burada rüzgar var. Şöyle çekilelim. Günlük işleri yaptık. Bugün işte akşam saatinde hayvanlara girdik. İşimizi yaptık, hallettik, bitirdik. Çocuklar saman kattı. Köpeklerin yalını verdik.
Pamuk. Pişt. Pamuk. Fıstık seni. Şımarıklar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.